Ya Deniz! Açar mısın bir kapıyı? Evde olduğunu biliyorum. Bak arabam burada. Hadi aç şu kapıyı.
Ne? Ne var ya? Utanmadan kapıma geliyorsun, dandan vuruyorsun. Ne? Defol git şuradan.
Ya Deniz bak konuşturmuyorsun ama be.
Ne konuşacaksın Murat? Ne anlatacaksın bana sen ya? Ne söyleyeceksin yalandan başka?
Deniz bak Yasemin'le sen.
Yasemin'le benim adımı aynı cümlede kullanma artık. Anladın mı? Siz bittiniz benim için.
Ya biz sana bir şey yapmadık ki.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum senin pişkinliğine, rahat rahat kapıma gelmene, geniş geniş konuşmana. Siz benim gözümün içine baka baka yalan söylediniz. Benim ailemdiniz, siz benim çocukluğumu öldürdünüz. İnandığım, güvendiğim ne varsa yıkıp attınız siz. Ne konuşacaksın daha Murat? Yeter. Defol git hayatımdan, duydun mu? Defol!
Deniz.
Hayatta güvendiğim iki insan da onlar. Ya biz hayatımızı beraber geçirdik ya. Ya nasıl böyle bir şey yaptılar ya Serdar, bu benimki nasıl bir körlük, nasıl bir aymazlık yani.
Anlamaman normal Deniz. İnsan kardeşinden de şüphelenecekse ölsün daha iyi yani. Kim kondurabilir ki böyle bir şey? Senin hatan değil, inan bana.
O benim hatam değil, bu benim hatam değil. Ama ben bir yerde bir yanlış yapıyorum demek ki. Yani baksana başıma gelenlere. Herkese fazla güveniyorum galiba.
Kendini suçlama.
Yok yok. Bitti o Deniz, o saf Deniz bitti, öldü.
Saçmalama, kimseye güvenmeden yaşanır mı? Tamam. Bazen her şey üst üste gelir işte. Üst üste geldi her şey. Sana da olan bu.
Yani keşke o kadar basit olsa. En çok neye üzülüyorum biliyor musun? Şimdi ben bu ikisini hayatımdan çıkaracağım ya. Ben onları çıkarınca benim kimsem kalmıyor. Kimsem.
Öyle deme ya. Ben varım.
Nasıl yaptılar bunu bana ya? Ya nasıl? Ben onlara ne yaptım dürüst olmaktan başka? Niye yaptılar bana bunu?
Deniz bak. Birazcık dinlensen. Şöyle biraz. İyi olacaksın biliyorum ben. Azıcık kafanı dinlesen.
Ne olacak? Sonra ne olacak?
Ne demek o?
Dünyada başka kadın kalmamış gibi gitti Yasemin'e yattı. Yasemin gitti Murat'la yattı. İkisi de bitti benim için. İkisi de yok artık. Yani nasıl yaptılar anlamıyorum. Nasıl bu kadar vicdansız, bu kadar bencil olabiliyorlar? Gözümün içine baka baka yalan söylemişler bana. Oyun oynamışlar, numara yapmışlar. Niye ya? Ben ne yaptım onlara? Ben onlara dürüst olmaktan başka, onları sevmekten başka ne yaptım? Ah, sağ ol.
Kalayım ben istersen. Uyuyana kadar. Hı?
Yok, gerek yok zaten. Bu ilacı aldıktan sonra hemen uyuyacağım.
İyi ben kaçtım o zaman. Deniz. Sen çok kıymetlisin. Sadece bunu bil, tamam mı?
Teşekkürler. İyi ki varsın Serdar.
Sen de öyle.
Günaydın.
Günaydın.
Umarım bana güzel haberlerim vardır.
Maalesef Deniz. Psikiyatr belgeleri paylaşmıyor. Ancak mahkeme emriyle verebilirim dedi. Ben o belgelerin içinde ne olduğunu bilmeden mahkeme emri çıkaramam.
Neden? Kadın adam yüzünden intihar etmiş olabilir diyoruz. Ölümü şüpheli diyoruz. Biz o belgelere ulaşmadan dava açamayız ki.
Şimdilik elimden bir şey gelmiyor Deniz. Sistem böyle işliyor.
Ya ne biçim sistem anlamadım yani. Kanıtımız olmadan mahkemeye gidemiyoruz. Mahkemeye gitmeden kanıta ulaşamıyoruz. Tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan? Deli gibi kuyruğumuzu kovalayıp duruyoruz, halimize bak.
Yasalar böyle.
Yasalar, yasalar. O yasalar delil yetersizliğinden bir suçluyu serbest bıraktı ama onu ne yapacağız?
Bilmiyorum, bilmiyorum. İnan ben de şu an senin kadar çaresizim.
Görkem, bu psikiyatrist kadının konuşması gerekiyor. Başka şansımız yok. Mehmet Emir itiraf etmeyeceğine göre tek çaremiz bu.
Farkındayım. Farkındayım ama elimden hiçbir şey gelmiyor. Gelse yapmaz mıyım? Bak şu an zaten usule aykırı davranıyorum. Kusura bakma Deniz. Görevimin sınırları dışında daha fazla çıkmam imkansız.
Mehmet Emir'i yakalamamız da imkansız o zaman yani imkansız. O adamın bana neler yaşattığından haberiniz yok. Zaten umurunuzda da değil.
Doğru. Senin ne yaşadığını hiç kimse bilmiyor. Bir tek sen yaşadın. Senden başka hiçbir kadın tecavüze uğramadı. Senden başka hiç kimsenin ayağı yasalara takılmadı. Haklısın ya. Dünyada bir tek sensin.
Bu ne demek şimdi? Ben sadece kendim için mi savaşıyorum? Öyle mi görüyorsun sen bu durumu?
Ben senin ne düşündüğünü, neyi nasıl gördüğünü artık gerçekten bilmiyorum.
Öyle mi yani ha? Öyle mi? Bitti mi? Bir zorlukla karşılaştık, bitti. Buraya kadar mı?
Ben de biliyorum adama kelepçe takmasını. Ama sen de gördün. Şu aşamada bu faydasız. Adam içeri girdiği gün ya çok özür dileriz sizi meşgul ettik deyip salmak zorunda kaldık. Üzgünüm. Dünya senin sandığın şekilde yönetilmiyor ve bunun sorumlusu ben değilim.
Kanka sabahki kafa golün karısı bu. Dedim sana benzini bizden alıyor diye.
Aile boyu arıza yani. Sakat.
Dolduracağız lütfen.
Tabii, tabii. Saran sarana kanka. Kadın doktora, doktor kadına, kocası doktora. Zincirleme.
İyi günler, 6 numara. Bir de su alacağım.
Dolaptan alacaksınız hanımefendi.
Hem kendini rezalet çıkar, hem kocanın başını belaya sok. Sağlam ayakkabı değil belli.
Duyacak şimdi.
Merak etmeyin hanımefendi, duydum bile. Hatta buraya girene kadar benzinci arkadaşlar hakkımda atıp tuttu, yüzüme bakıp eğlendiler. Hatta şu anda kasiyer arkadaşımız videoyu izliyor. Yani merak etmeyin, ben her şeyin farkındayım. Sorduğunuz için teşekkürler. Atlatmaya çalışıyorum ama maalesef sizin gibi insanlar buna pek müsaade etmiyor. İyi günler.
Aa, ne çeçeron kadın bu ya.
Bir söylesen her şey çözülecek. Ama saklıyoruz işte senden.
Eski bir arkadaşım bana ulaştı, okuldan bir arkadaşım. Oradaki adli tıpta çalışıyormuş ve yardım etmek istediğini söyledi.
İkisi birden. Senin için gerçekten üzülüyorum Deniz. Çünkü ablan ve eski kocan gözünün içine baka baka yatıyorlar.
Bu sanat eserlerini buraya asıyorum. İtirazı olan?
Harika bir fikir. Oley, çikolatayı süt.
Alo, Mehmet Emir. Seninle konuşmam lazım. Önemli.
Beni beklersin diye düşünüyordum. Erken başlamışsın.
Dağılmışsın. Doğrusunu istersen hani Murat için bu kadar üzüleceğini düşünmemiştim. Ha yoksa Yasemin mi? Söylesene hangisine daha çok üzüldün? Ha?
Senin doğru söylemiş olmanı.
Gerçeğime hoş geldin. Neyse. Evet konuyu dağıtmayayım. Çünkü sen buraya benden özür dilemeye geldin. Değil mi? Çok kolay. Hiç merak etme. İki kelime, özür dilerim. Zaten mahkemede de söyleyeceksin. O yüzden şimdi provası olmuş olur. <clears throat> Bu arada biliyorum şu aralar moralin çok bozuk ama bu alkol meselesini çok fazla abartma olur mu?
Ne kadar düşüncelisin.
Ben seni her zaman düşünüyorum. Ama yanlış anlama. Sadece seni değil. Ben bütün kadınları düşünüyorum.
Oo, ona ne şüphe.
Evet, seni dinliyorum.
Uf, ne kadar takıntılısın sen ya. Tamam dedim. Tamam. Ya şimdi hemen burada mı olmak zorunda? Tamam, söz verdim. Ne oldu?
Yeni avından seni alı mı koyuyorum? Hı?
Tamam, bu kadar. Uğur hesabı alabilir miyim?
Hadi ama. Şişt, nereye gidiyorsun?
Buraya gelmem hataydı. Sana asla güvenmemeliydim. Tamam. Ne yapıyorsun?
Ben seni ne zaman çağırırsam geleceksin biliyorsun değil mi?
Saçmalama, bırak şunu.
Neden? Sen de benimle burada buluşmak istemedin mi?
Sarhoşsun. Bırakır mısın şunu? Saçmalama artık. Evine git lütfen. Daha sonra konuşuruz her şeyi.
Daha önce sarhoş olmam seni hiç etkilememişti. İkimiz de senin sapık olduğunu biliyoruz ama söylemek yasak.
İyice saçmalıyorsun. Çıkar mısın şuradan? Çıkar mısın?
Tamam, sen kazandın. Ben artık peşini bırakıyorum. Ara avukatına uzlaşacağım ben. Özür dileyeceğim senden. Hatta şu yerel gazete var ya, röportaj bile verebilirim. Çok masumdu, kıyamadım. <laughs> Bitti. Peşini bırakıyorum. Sen kazandın.
Ben kazandım. Beni sinirlendirmek istiyorsun ve sana bir şey söyleyeyim mi? Bu işte gerçekten bayağı iyisin. Senin için gerçekten çok üzülüyordum. Ama hiçbir çabaya değmezmişsin. Dediğin gibi bu işin peşini bırakacaksın ve bir daha beni asla aramayacaksın. Şimdi git buradan.
Tamam, anlaştık. Hoşça kal. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Kahretsin. Ah.
Bu halde araba mı kullanacaksın?
Sana ne?
Doğru, bana ne?
Sen içeride bir daha konuşmayacağız demedin mi?
Haklısın. Sen beni mi takip ediyorsun? Ne oluyor?
Bu halde araba kullanma demedim mi?
Yani?
Yani beni eve bırakacaksın.
Eve bırakacağım. İçeride söylediğin onca laftan sonra bir de seni evine bırakacağım, öyle mi?
İnsanlar ne garip değil mi?
Ne?
Hani herkes bir cins. Bak mesela Yasemin'i tanıdım sanıyordum tabii. Tanımamışım. E seni de öyle. Okulda ilk gördüğümde de tanıdım sanmıştım. Ama şimdi tanıyorum. Şimdi tanıyorum ve senden korkmuyorum. Sen benden korkuyorsun. Sen aslında bütün kadınlardan korkuyorsun. Niye? Niye öyle? Ne yaşadın sen? Annen yüzünden mi? Ya bak anneni tanımıyorum. Belki iyi bir kadındır. Bilmiyorum. Ama hep bu durumlarda anneyi suçlarlar ya, ben o yüzden soruyorum. Bilmiyorum nedir var.
Çok sıkıldım senden. Evine git. Hadi evine git.
Gitmezsem ne olur?
Ah! Ne yapıyorsun?
İyi misin?
İyiyim.
Gel.
İyiyim, sadece yorgun hissediyorum o kadar.
Gel biraz otur. Gel.
Ne yapıyorsun? Bırak!
Ayakta duramıyorsun. Gel bir dinlen. Gel gel. Gel, bir şey olmayacak. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Rövanş alıyorum. Sıra bende.
Uğraşan verir misin?
Sana verdiğim ilaç çok güçlü, direnmeye çalışma.
Ne? Ne ilacı?
Alo. Merhabalar. Mehmet Emir Gürsoy'u aramıştım. Oğluyum ben. Babam orada mı?
Bir saniye hemen sorduruyorum.
Tamamdır, bekliyorum.
Maalesef doktor bey burada değil.
Anladım. Sağ olun. Teşekkürler.
Kendimi çok, çok kötü hissediyorum. Ne verdin bana? Ne verdin? Ah.
Tahmin et.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Ne yapmaya?
Yazık. Eğlenmiyor musun? Arkana yaslan ve gecenin tadını çıkar.
Deniz!
Hiç söz dinlemiyorsun. Ya kendini bana bırak diyorum. Bu kadar mı zor? Kontrol sende olmayınca çıldırıyorsun değil mi? Yapacak bir şey yok. Beni bu yüzden seçti. Zor lokma olduğum için. Evet haklısın öyleyim. Beni kontrol edebilirsen herkese edebilirsin. Hadi ama. Şşt, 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 hadi oyun oynamıyor muydu? Bu kadar kolay kazanabileceğini düşünmüyordun umarım. Evet söylemeyi unuttum pardon. Kusma, mide bulantısı, birkaç saat kendini kötü hissetme. Bana verdiğin ilacın etkilerinden birkaçı da bu ama merak etme. Geçecek.
Saçmalama. Bana TKNA vermedin. Blöf yapıyorsun.
Neden? Sen canının istediği her şeyi yapabiliyorsan ben de yapabilirim ha? Kim tutacak beni? Sen de bağlı olduğuna göre kim?
Tamam. Tamam, ciddiyse anladım. Ne yapacaksın bana? Onu söyle bari.